Ve şimdi ana haberde özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'ın gündeminde kaleye transfer söz konusu. Biz de ana haberde bu gündemi daha önce Alanyaspor'da, Pendikspor'da forma giymiş, kalelerini korumuş Haydar Yılmaz'la birlikte konuşacağız. Haydar Yılmaz, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. E, gündemde kaleci transferleri bu kadar çok konuşuluyorken sizinle birlikte bu gündemi özetleyelim istedik. Hem Galatasaray'da hem Fenerbahçe'de gündem kaleye transfer. Galatasaray'la başlayalım. Galatasaray'da uzun zamandır aslında geçen sezondan bu yana konuştuğumuz bir konu. Hatta son bir iki sezondur Muslera'nın ardından kaleyi kim koruyacak Galatasaray'da? Ve bu transfer döneminde de pek çok isim gündemdeyken son olarak Ederson'a yoğunlaştı Galatasaray. Ama biz biraz mevcut süreci Galatasaray'da bu yabancı kaleci geleneğini konuşarak aslında başlayalım. Nasıl bir profil Galatasaray'ın kalesinde olmalı, bunu konuşalım. Sonrasında detaylandıralım.
Vallahi öncelikle Muslera gibi bir e, ismin ardından e, kaleye bir kaleci seçmek, beğenmek gerçekten e, çok zor oluyor. Çünkü çıtayı aldı, arşa götürdü adeta. E, maç sayısı olarak kırdığı rekorlar anlamında, e, kazandığı şampiyonluklar, kupalar anlamında hakikaten herkesi isim olarak, kariyer olarak gölgede bırakan birisi oldu. Onun için e, değerlendirmek gerekirse e, tabii ki artık Muslera çıtayı çok yukarıya koyduğu için o yüzden onun yerine gelecek olan ismin de en az onun kadar isim ve kariyerli olması gerekiyor ki Galatasaray gibi camiaya ismini hakkını vererek ve o ismini kaldırabilecek bir e, kariyere sahip bir isim olması lazım. Ederson ve Donnarumma isimleri hakikaten çok iddialı isimler. Herkesi heyecanlandırıyor. Yani açıkçası ben heyecanlanıyorum. Öyle bir büyük isimlerin e, Türkiye'ye gelip oynaması, yıllarca ben de bu mesleği yaptığım için onları televizyonlardan, kupalardan, e, Şampiyonlar Ligi'nden izlediğimiz için hakikaten ben de büyük keyif alıyorum, zevk duyuyorum. Ama tabii boşa atılmayacak bir insan da var Galatasaray'ın kalesinde şu an için.
Evet.
E, Günay var. Hem benim eski takım arkadaşım hem samimi görüştüğüm bir arkadaşım, kardeşim, çok değerli bir karakterdir. Kaleciliği de son derece önemli ve iyi bir kalecidir.
Hatta şöyle e, açayım mı hemen e, Haydar Yılmaz?
Sağ ayağı, sol ayağı çok etkilidir. Evet.
Şimdi Günay Güvenç geçen sezon aslında bunun hazırlığı yapılmıştı. Ziraat Türkiye Kupası'nda derbi maçlarda forma giydi. E, Ziraat Türkiye Kupası şampiyonluğunda Galatasaray'ın çok önemli bir pay sahibi.
Evet.
Hem karakter olarak e, hem de performans olarak aslında Galatasaray'da e, kim gelirse gelsin bu sezon çok böyle geri planda kalmayacağını düşünüyorum. Ben ki Galatasaray yönetiminde sözleşme uzattı e, Günay'la. Takım içerisinde çok önemli bir karakter olduğu da söyleniyor diyeyim. E, pası size atayım bu şekilde.
Evet.
Çünkü Günay e, burada Galatasaray'a geldiği süreden beri oynadığı süreçte hakikaten bundan sonraki süreçte başka bir kaleci gelse dahi, yabancı kaleci gelse dahi oynadığında her zaman için büyük bir gururla başı dik, onurlu bir şekilde Türkiye'nin istediği yerinde rahat rahat dolaşabilir, gezebilir. Çünkü hani ben bunu e, zamanında iyi futbol oynadığım zaman hep böyle başın dik, onurlu ve gururlu bir şekilde dolaşabilirsin. Çünkü taraftarların sevgisini kazanıyorsun artık. O yüzden Günay bundan sonra e, Galatasaraylıların gözünde, Galatasaray camiasında e, yeri apayrıdır. E, o da çok değerli bir pozisyona geçti artık. Ama demek istediğim konu, Galatasaray artık yani tek bir kulvarda yarışmıyor. Şampiyonlar Ligi var, Türkiye Kupası var, işte e, lig e, maratonu var. Üç kulvarda yarıştığı için illaki bir kaleci gelmek zorunda zaten artık kaleye. Günay da bütün maçları tek başına çıkaramayacağı için o yüzden de kaleye başka bir kaleci gelecektir illaki. Hani bu Günay'a güvensizlikten dolayı değil. Yani bu işin sakatlığı var, yorgunluğu var, dinlenmesi var. Ne bileyim kırmızı kartı, cezalısı falan bu tarz olaylardan ötürü o yüzden kaleci e, illaki ister yani. Bunu belirtmek isterim.
Peki e, Ederson konusunu biraz daha açalım çünkü yakın görünüyor artık. Bu haftada Ederson'un açıklanması bekleniyor. E, Şampiyonlar Ligi tecrübesi, Avrupa tecrübesi, e, Muslera'nın ardından tartışmasız bir e, kaleci e, vizyonu katması.
Evet.
Bunların hepsi bir kenarda, bir diğer e, kenarda da elbette e, hücumu atanın ve tutanın iyi olacak diyoruz ya, Şampiyonlar Ligi'nde de bu böyle, e, bizim ligimizde de bu böyle. E, atanı çok iyi Galatasaray'ın, tutan konusunda da riske girmek istemiyor. Okan Hoca'nın oyun profiline uygunluğu nasıl olur sizce Ederson'un?
Zaten e, tam onu diyecektim. Artık günümüz futbolunda da oyunlar hep genelde kaleciden başlıyor. Geriden kurulduğu için, e, pas oyunlarıyla çıkıldığı için e, kaleciden altı numarayı ya da ne bileyim direkt sekiz numarayı, kanatları, sağ stoperi, sol stoperi ya da sağ beki, e, sol beki bulmaları isteniyor artık kalecilerden. otuz kırk metre ya da elli metre nokta pas isteniyor. Ederson'un da zaten ayak anlamında, oyun kurma anlamında e, sıkıntısı yok. Kendini ispatlamış zaten. Nerelerde oynadı? City'de falan yani. E, yani kalecinin bir degajı bile karşı kaleye gittiği için o yüzden ayaktan yana sıkıntı yok ki zaten Okan Hoca'nın da tam e, istediği profilde bir kaleci. Yani tam cuk diye oturur diye düşünüyorum Galatasaray'a.
Şimdi diğer tarafta Fenerbahçe geçtiğimiz sezonu Livakovic ve İrfan Can Eğribayat'la tamamladı. Bu sezona yine İrfan Can Eğribayat'la başladı Fenerbahçe. Fenerbahçe'de de e, Volkan Demirel'den bu yana bir yerli kaleci geleneği e, söz konusu Sarı Lacivertlilerde. Şimdi gündemde yabancı isimler de var. Lunin gibi yabancı isimler.
E, ama diğer taraftan yerli isimler de gündemde. E, bir dönem Uğurcan Çakır'la ilgili ciddi bir gündem vardı. E, sonrasında tekrar gündem olur mu? Bununla ilgili bu arada A Spor ekranlarında yine Trabzonspor maçının ardından e, detaylandırılacak takım oyununda. E, Ulaş Özdemir'le birlikte e, Cüneyt Şen'in sunumunda bu konuyla ilgili belli ki sıcak gelişmeler var. Fenerbahçe'nin e, İrfan Can Eğribayat ve Livakovic varken, Livakovic'le gerçi bir yol ayrılığı bekleniyor ama bir başka yine e, kuvvetli bir profil kaleci arayışını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bekleniyor. Profil kaleci arayışı, yani öncelikle şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın hedeflediği profil ve kale-, kaleci anlayışındaki bir yapısını göremiyorum Fenerbahçe'de, yani transfer etmek istediği kalecilerde. Ee, İrfan Can'a gelecek olursak benim de, e, beğendiğim bir kaleci ama, e, Günay muhabbetindeki gibi, e, o da kendini Fenerbahçe'de ispatladı. O da, e, onurlu, başı dik bir şekilde Fenerbahçe camiası ya da dışarıda çok rahatlıkla artık yürüyebilir ve Fener'de yeri ayrı. Ama İrfan Can da meslektaş olarak, yani kırılmasın şöyle söyleyeceğim. Kendisini çok beğeniyorum, çok seviyorum ama, e, Fener maçlarını izlerken, hem Avrupa maçı hem Türkiye'deki maçlarını izlerken sanki, e, e, diken üstünde hissediyormuşum gibi oluyor yani. Ha şimdi İrfan Can bir şey yapacak, ha hata yapacak gibi böyle bir tedirginlik söz konusu oluyor. E tabii bu da zamanla oynadıkça tecrübe kazanılacak bir şey ama Fenerbahçe camiasının da yüzde yüz de, e, bir kaleci daha yüzde yüz şart yani. Ee, İrfan Can da kendisini zamanla geliştirecek, daha iyi olacak. Fiziği ve oyun anlamında ayakları da düzgün, iyi ama yani dediğim gibi, e, birazcık da, e, bunu ben çünkü, e, hem kendi düşüncem hem de Fenerli arkadaşlarım var, hocalarım, e, dostlarım, arkadaşlarım, hani Fener maçında ya İrfan Can'ı nasıl görüyorsun? İyi görüyorum ama diken üstündeyim.